yirmi beş Kasım'ın kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırılması için Uluslararası Mücadele Günü olarak benimsenmesinin temelinde trajik bir öykü yer alıyor. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta Dominik Cumhuriyeti'nde diktatörlüğe karşı mücadele eden üç kız kardeş Patria, Minerva ve Maria Mirabel'in cesetleri bir uçurumun dibinde bulundu. Mirabel kardeşlerin tecavüz edilerek vahşice öldürüldüğü ortaya çıktı. Ve onlar diktatörlüğe karşı mücadelenin sembolü oldu. Bütün dünyada yankı bulan bu gelişmeler karşısında Birleşmiş Milletler on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan dokuzda yirmi beş Kasım'ın kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırılması için Uluslararası Mücadele Günü olarak benimsenmesine karar verdi. Şimdi konuyla ilgili ortak basın açıklamasını Bahar Yücel Ünlü sizlerle paylaşacak.
Değerli basın, değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Kasım, Kadınlara Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü. Ancak dünyanın birçok ülkesinde ve Türkiye'de biz kadınlar değişik biçimlerde şiddete uğruyoruz. Kadınların eğitimden yoksun bırakılarak eve mahkum edildiği, ekonomik faaliyetinin yasal ve geleneksel birçok engelle kısıtlandığı, çalışma yaşamında binbir haksızlık ve ayrımcılıkla karşılaştığı, toplumun en fakir kısmını oluşturduğu ve kendi kaderine terk edildiği koşullarda şiddetin ilk hedefi olarak da doğal olarak en korumasız ve zayıf kesimi biz kadınlarız. Kadına yönelik şiddetin bildik hüzünlü öyküleri, geleneksel ön kabuller, toplumun ve devletin duyarsızlığı ile büyüyor. Şiddet yalnızca bedenlere zarar vermiyor. Kadınların öz saygısını, ihlale direnme ve hak arama arzusunu zayıflatıyor veya yok ediyor. Bugün dünya üzerinde yaşayan kadınların yarısı eşlerinden şiddet görüyor. Savaşlar, işgaller, ağır ekonomik bunalımlar ve yoksulluk biz kadınları şiddet cenderesine daha fazla itiyor. Antik çağdan beri kadının bedeni her savaşın üzerinde cereyan ettiği savaş toprağı olmuştur. Biz kadınlar savaş dönemlerinde hem anlamsızca öldürülüyoruz, hem eşlerimizin, çocuklarımız katlediliyor, hem de tarihsel yazgımız haline gelen tecavüz olaylarına maruz kalıyoruz. Bir yandan da erkeklerin savaş cephelerine sürülmeleriyle boşanan yerler, e, ucuz kadın emeğiyle dolduruluyor. Savaşın yol açtığı açlık ve yoksulluğun katlandığı sömürü işletiliyor.
Değerli basın, değerli arkadaşlar, dün basın yayın organlarına düşen bir araştırma sonucunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yapılan araştırmaya göre Türkiye'de iki bin on iki bin on beş yılları arasını kapsayan dönemde en az bin yüz otuz dört kadının öldürüldüğünü görüyoruz. Ve beş yılda öldürülen altı yüz sekiz kadının faili kocası veya eski kocası, yüz altmış birinin faili erkek arkadaşı veya eski erkek arkadaşı, iki yüz on üçünün faili ailedeki erkekler, babası, oğlu, erkek kardeşi, damadı, kayınpederi veya akrabası oldu. Bu beş yılda kadınların öldürülme bahaneleri ise şu şekilde belirlendi. Erkeğin ifadesi temel alınarak oluşturulan bahaneler kategorisinde öne çıkanlar, aldatılma şüphesi, barışma isteğinin reddi, kadının ayrılma ya da boşanma isteği ve namus ya da töre. Değerli basın, değerli arkadaşlar, bizler Türkiye'de ve dünyada şiddet gören kadınlarız. Bizler sokak ortalarında kolluk kuvvetlerinin gözleri önünde vahşice bıçaklanan, katledilen kadınlarız. Bizler namus cinayetleri sonucunda yaşamını yitiren yüzlerce sessiz kadınız. Biz diyoruz ki yaşadıklarımız yalnızca sonuçtur. Yanlış politikalarla derinleştirilen işsizlik, yoksuzluk, yoksulluk ve eğitimsizlik, aile içi şiddetin, cinnetlerin, intiharın, cinsel tacizin, fuhuşun, hırsızlığın inanılmaz boyutları gelmesine neden olmuştur. Diğer yandan namus, töre cinayetleri, koca baba dayakları, işkence medyada magazinleştirilerek sunuluyor. Şiddete uğrayan kadının ne yaptığı, ne söylediği ya da nasıl giyindiği sorgulanıyor. Fiziksel, sözel ve cinsel şiddete uğrayan kadınların bunu hak edip hak etmedikleri tartışılıyor. Kurbanlar suçlanıyor, suçlular mağdur ilan ediliyor. Şiddet dinsel, geleneksel ön yargılarla, cinsiyet ayrımcı politikalarla ve yasalar eliyle meşrulaştırılıyor. Bütün bunların sona erdirilmesi için bizler, devletin kadınlara yönelik her türlü şiddet eylemini açık bir şekilde kınamasını, şiddete uğrayan kadınlar için başvuru ve sığınma evlerinin sayısının artırılmasını, ücretsiz danışmanlık, psikolojik ve tıbbi destek ve yasal yardımın yapılmasını, cinsiyet ayrımcı politikalar, yasalar ve uygulamaların kaldırılmasını, eylem ve eğitim projelerinin kadın örgütleriyle birlikte hayata geçirilmesini, aile içi şiddeti ve genel olarak kadın ve çocuklara yönelik şiddeti önlemek için kampanyalar, ana baba eğitim programlarını başlatmasını, Kadınların ekonomik özgürlüğü için çalışmasının önündeki engellerin kaldırılmasını, sosyal güvenlik, parasız eğitim ve parasız sağlık hakkından yararlanmasının sağlanmasını, medyanın kadın ve çocuklara yönelik şiddeti teşvik edici yayınlar üzerinde kendi otodenetim mekanizmasını kurarak kadın ve çocuklara yönelik şiddeti bir malzeme olarak kullanmaktan vazgeçmesini, evde, sokakta, iş yerinde, gözaltında, cezaevinde yaşanan kadına yönelik şiddetin sorumlularının yargılanmasını ve caydırıcı yasal tedbirler alınmasını istiyoruz. Emeğimiz için, geleceğimiz için, bedenlerimizin sahibi olmak için mücadeleye. Teşekkür ederim.
Dağıtan başta başkan yardımcımız, meclis başkanımız, hepsine teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kadına şiddete hayır! Kadına şiddete hayır! Kadına şiddete hayır! Kadına şiddete hayır! Kadına şiddete hayır!
Çekin başkanım, geç başkanım.